Dijital Reklam Yöneticisi Büşra Meşe Yıldırım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi görmek ne güzel.
Nasılsınız? Sizleri de öyle. Çok şık görünüyorsunuz bu
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
arada.
O sizin güzelliğiniz. Hoş bulduk.
Ee, sizlerle bugün sosyal medyanın hayatımızdaki rolü hakkında biraz sohbet etmek istiyoruz.
Evet.
Çünkü çok önemli bir yer kapladı hayatımızda. Biraz bize kısacası anlatabilir misiniz? Hayatımızdaki rolü nedir?
Tabii. Eee, şimdi artık son zamanlarda hepimizin birer, eee, sosyal medyada birer hesabı var. Evet, eee, negatif olduğu kadar pozitif, eee, kullanım doğrultusunda çok yararlı, eee, tarafları da var. Eee, bu açıdan aslında, eee, bir pazara da açılıyoruz. Yani o sosyal medya dediğimiz o, eee, hesaplar aslında bir A V M'nin mağazaları gibi aynı zamanda. Eee, birçok, eee, kullanıcıya ulaştığımız gibi, eee, orada satışlar yapabiliyoruz. Eee, işte hedef kitleyi belirlediğimiz zaman çok güzel yerlere ulaşabiliyoruz. Biraz da o samimiyeti yakaladığımız zaman, eee, aslında güzel tarafını kullanabilmek, eee, çok önemli diye düşünüyorum. Ve bence güzel olması gereken bir şey. Herkesin de, eee, aslında herkes rahatlıkla kullanabilir ama, eee, az önce bahsettiğim gibi negatif tarafları da var. Doğru kullanmak önemli her şeyden önce bence.
Kesinlikle.
Ee, ya sosyal medya ile birlikte artık hepimizin ya cebine kadar inmiş bir ekranımız var. Yani böyle mini bir kanalımız oluşmuş gibi.
Evet.
E, fakat bunu da doğru kullanmak lazım. Yani hatırlıyorum da ilk çıktığında çok daha çekingen, bir şey paylaşmaya korkar haldeyken şimdi belki de kontrolsüz şekilde paylaşım da oluyor.
Evet.
Bu da bizi yanlış yerlere yönlendirebiliyor. Ee, yani burada hatalar ne olabilir bizi yanlışa sürükleyecek?
Eee, içerikle alakalı.
Ne yapmamak lazım?
Eee, şimdi, eee, satıcı bu platforma girdiği zaman şöyle düşünüyor. İşte, eee, biraz büyük firmalarla ve işte isim yapmış markalarla, eee, yarışabilmek adına, onların, eee, potansiyeline, segmentine ulaşmak adına işte, eee, bot dediğimiz takipçi, sahte takipçilerin yüklenmesi, işte sahte beğenilerin yüklenmesi, insanlara daha, e, büyük kendilerini göstermek aslında sayfalarına erişim sıkıntısı veriyor mesela. E, bu yönden mesela bunu hiçbir şey, şekilde tavsiye etmiyoruz.
Hmm.
E, bizim için, e, önemli olan organik, az olsun ama öz olsun. Görsellerimiz, videolarımız güzel olsun. Zaten o potansiyeli çekecektir diye düşünüyoruz. İlk, e, yayına başladığımızda bahsettiğim o samimiyet de çok önemli. Artık insanlar onu arıyorlar. Karşılarında birini görmek istiyorlar. Biriyle diyaloğa geçmek istiyorlar. E, yorumlara özellikle çok dikkat ediyorlar. Yani, e, bir ürün alırken, e, yorumları nasıl, e, bizi zarara uğratacak mı? Çünkü biliyorsunuz bu platformda bunu kötüye kullananlar maalesef işte bir ücretini yolluyorsunuz ürünün fakat ürün gelmeyebiliyor.
Evet.
Ee, içerikten bahsettik sizinle.
Bunlar çok önemli.
Peki içerik nasıl oluşturmamız gerekiyor? Ne bize organik takipçi kazandırır, ne samimiyeti yakalamamıza yardımcı olur?
Hı hı. Aslında bu birazcık deneme yan- yanılma yöntemi diyebilirim. Bir uzmandan da destek almak lazım aynı zamanda ama, eee, şöyle düşünüyorum ben, o görsel ve videolarla işte deneme yaparak, eee, benim videolarım ve görsellerim ya da hangi videolarım ve görsellerim insanlara cazip geliyor ve dönüp beni takibe alıyorlar. Bu çok önemli. Yani o potansiyeli yakalayabilmek için birazcık deneyeceğiz, yanılacağız. İşte algoritmaya göre acaba bizi kaç yaş takip ediyor? İşte hangi ülkelerden, hangi şehirlerden takip ediliyoruz? Bunları not alarak bir süre sonra, eee, daha profesyonelleşiyoruz aslında.
Biraz tek düzelikten uzak durmak gerekiyor sanıyorum ki hem doğru e, paylaşımları yakalamak için.
Evet.
E, peki bunun analizini nasıl yapacağız?
Hı hı.
Yani böyle bir sade bir e, ya da destek almadan, profesyonel destek almadan bu analizleri yapmak mümkün mü?
Hı hı. Mümkün tabii. Eee, az önce bahsettiğim gibi önceden, eee, işte televizyon reklamları vardı. Yine var, devam ediyor ama sosyal medya platformlarındaki reklamlar da artık çok dikkat çekiyor. Oradan da çok çabuk hedef kitleye ulaşabiliyoruz. Bunu az önce bahsettiğim gibi deneme yanılma yöntemiyle işte, eee, bir gün komik bir paylaşım yaparsınız, bakarsınız, eee, ne kadar kişi görmüş. Eee, sonrasında işte güzel bir söz paylaşırsınız, ne kadar kişi görmüş. Buna göre değerlendirebilirsiniz ve şunu
Sanıyorum bu yüzden bir süre diyor, deniyor hep. Yani bu iş böyle koyunca
Bir denemeye yanılma oluyor.
Evet, deneme yanılma yöntemi.
olmaz. Evet, altı ay.
Yani bir süre bunu denediğimiz zaman evet benim kitlem işte çok güzel sözlerin, eee, paylaşıldığı bir bloğu seviyor ve ben bu yönde gitmeliyim, eee, demesi gerekiyor. Yani bu şekilde kullanıcının hareket etmesi gerekiyor. Ama bir satıcıysa, eee, acaba benim sayfamda video mu atıyorum, bir ayakkabıcıysa, eee, ayakkabı videom mu yoksa ayakkabı fotoğrafım mı, eee, daha çok tutuyor sayfada? Bu yönde devam edebilir bu şekilde.
Peki kişi sayısından bahsettik biraz ilk başlarda.
Hı hı.
Kişi sayısının önemi nedir burada?
Kişi sayısı şöyle, evet bir sayf-, eee, bir sayfaya girdik, birinin hesabına girdik ya da işte bir ayakkabı, bir çanta alacağız. E, ne yaparız? Önce yorumlarını okumamız gerekiyor. E, ama az, e, takip eden kitlesi olan, az kitleli sayfadan mı alırız yoksa çok kitleli sayfadan mı? Tabii deriz ki aa, çok kişi takip ediyorsa demek ki güvenilir, e, bir ortamdayız ve buradan, evet buradan o zaman sipariş verelim diye düşünürüz.
Ya da daha kalitelidir.
Ama işte bunu çok iyi analiz etmek lazım. Az önce bahsettiğim o sahte takipçi, sahte beğeni, sahte yorum bile var artık. Bunu, e, müşteri olan kişinin çok iyi analiz edip o yorumları tek tek okuyup gerçekten güvenilir bir ortamda olup olmadığına, e, emin olması gerekiyor.
Yani taki, beğeninin ya da takipçi sayısının çok olması her zaman buranın çok güvenilir olduğu anlamına gelmiyor.
Evet, tabii tabii, kesinlikle.
Peki şunu merak ediyorum ben. Sonuçta profesyonel olarak Bunu yani hep müşteri olarak biz orada bir şey almak istiyoruz, takip ediyoruz.
Estağfurullah. Hı hı.
Bu, bunun analizini hep biz mi yapmak zorundayız? İşte bunu, bu sosyal medya platformları bunlara önlem almıyor mu?
Hı hı.
Ee, örneğin işte bot ya da sahte hesapları olanları işte keşfete düşürmez, arkada bırakır, böyle şeylerden bahsettiniz.
Evet. Tabii.
Yani onların da kendi adına böyle güvenlik önlemleri var mı?
Tabii mutlaka var. Eee, sınırlandırma getiriyor. Mesela şunu söyleyebiliyor bize bir, eee, sınırlandırma esnasında ekranımıza bir yazı gelerek otuz gün paylaşım yapamazsın.
Hmm.
Sen kural ihlali yaptın ya da işte yorum artık işte açıklama metni yazamazsın gibi sınırlandırmalar getiriyor.
Evet.
Eee, bunlara da çok dikkat etmek lazım. Aslında o az önce bahsettiğimiz içerik var ya, içeriğimiz güzel olduğu zaman zaten bizi takip eden kitle de o samimiyeti gördüğü zaman bizimle birlikte oluyor.
Ve artmaya da devam ediyor.
Evet, güzel.
Evet, artmaya devam ediyor.
Şimdi günümüzde çok popüler bir konu başlığı var. Influencer olmak.
Evet.
Influencer marketing nedir?
Eee, aslında güvenli, eee, güvenilir düşünülen insanların işte, eee, göz önündeki dediğimiz ve işte çok seven kitlesi olan, eee, arkadaşlarımızın, eee, paylaştığı ürünler, eee, çok dikkat çekiyor. Yani onlar işte reklam aldıkları zaman ya da işte o ürünü tanıttıkları zaman, eee, insanların onlara da olan o sempatisinden dolayı, eee, hem güvenilirliklerinden dolayı, eee, ürünün satışı da gerçekleşebiliyor. Aslında tanıtım açısından influencerlar da yani bize, eee, yol gösterebiliyorlar. İşte bir eşarp markasıyız ya da işte bir, eee, ceket satıyoruz. Eee, onlara ilettiğimiz zaman onlar da tabii bu alanı eğer doğru kullanıyorlarsa, herkes doğru kullanmıyor. Şimdi kullanmadığı bir kremi paylaşan kişiye ne kadar, eee,
Maalesef.
Evet.
güvenebiliriz ki? Eee, bu güveni sağlamış olan, eee, kişilerle yola çıkılabilir. Ürünlerimiz de, eee, onların vasıtasıyla daha fazla kitleye ulaşabilir.
Peki bu bir meslek mi influencerlık? Yani hali hazırda bir işi olan, özellikle yani işte Z kuşağı ya da böyle otuz yaşa kadar olan kuşak kesinlikle bir influencerlık hevesi var.
Evet, mutlaka.
Hali hazırda bir mesleği var. Bunu yaparken influencer olabilir mi?
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Yani bu çok ciddi zaman alan bir şeymiş gibi geliyor.
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey var. Eee, durup dururken hadi ben influencer olayım diye, eee, başlayamaz hiç kimse. Önce az önce bahsettiğim gibi o içeriklerle yola çıkar, insanlarla bir arkadaş olur. Benim için samimiyet çok önemli mesela. Sosyal medyadaki o samimiyet, eee, benim için gerçekten çok önemli. Beni takip eden, benimle birlikte olan, eee, arkadaşlarım diyorum. Ben onlara hiçbir zaman için takipçi gözüyle bakmadım. E, biliyorlar ki ben onlara bir şey gösterdiğim zaman ya da influencer bir arkadaşım bir şey gösterdiği zaman evet bu güvenilir ve kullanmadığı bir şeyi asla, e, bize tavsiye etmez, e, diye bakıyorlar. Ama şimdi, Eee, çıkıp durup dururken birisi ben influencer'ım, işte bot takipçi de yükledim, bot beğenim de var, beni herkes çok seviyor zaten diye, eee, bir ürünü sattıramaz ve kimseye de bunu, eee, alın diyemez. E, çünkü işte o güven çok ayrı bir şey. Tanışmak lazım. Yan, eee, dairede oturan komşumuzu bile tanımadan güvenemiyoruz, öyle değil mi? Önce bir tanışmamız gerekiyor.
Çok doğru.
Peki doğru reklam verebilmek için nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Evet, hedef kitleye nasıl ulaşacağız?
Hı hı. Evet, eee, aslında başta söylediğim gibi biraz deneme yanılma yöntemiyle, bir de uzmandan eğer bir yola çıktıysak, eee, profesyonel de ilerlemek istiyorsak, daha çok kitleye ulaşmak istiyorsak, e, doğru kişilerle bu yola çıkmakta fayda var diye düşünüyorum. Onlar bizi en doğru şekilde yönlendirecektir. Ama biz şahsımız, kendimiz, eee, böyle bir şey düşünüyorsak, eee, deneme yanılma yöntemiyle böyle not alarak, eee, bunu devam ettirebiliriz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu bizim için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.